Hoş geldiniz, e, şeref verdiniz. Bugün e, Kırşehir'de çok güzel e, e, anlar paylaşıyoruz. Çok güzel vakitler geçiriyoruz. Çünkü çok değerli isimler, e, Genel Başkan Yardımcımız Kevser Hanım, Milletvekilimiz, Aksaray Milletvekilimiz aramızda sağ olsunlar. Yine Paşamız, Ali Paşamız, Genel Başkanımızın baş danışmanı, danışmanı aramızda. Yine hemşerimiz, e, Genel İdare Kurulu üyemiz Hakan Mürsel Bey, yine hemşerimiz Ramazan Bey aramızdalar. Genel merkezimizin almış olduğu bir karar doğrultusunda Türkiye'de bütün illere e, genel merkez yöneticilerimiz e, gezmekteler, e, ülkemizin problemlerini anlat, anlatıyorlar. Biz de Kırşehir'imizde bugün e, Engelsiz Yaşam Merkezi'nde engelsiz kardeşlerimizle güzel bir toplantıda, bir kahvaltıda bir araya geldik. Akabinde ticaret odamız ve kent konseyimiz, e, buradan sonra da esnaf odalarımız, sendikalarımız, baro başkanlığımız ve basın kuruluşlarımızı ziyaret edeceğiz. Hem ülkemizin gündemine dair hem ilimizin gündemine dair varsa problemlerimiz, çözebileceğimiz e, e, sorunları sizlerle paylaşacağız. Ben e, sözü Genel Başkan Yardımcımız Kevser Ofluoğlu'na bırakıyorum. Geldiğiniz için de sizlere teşekkür ediyorum. Buyurun başkanım.
Değerli basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz. Biz İyi Parti olarak Genel Başkanımız Sayın Müsavat Dervişoğlu'nun liderliğinde seksen bir ilde bir ve dört Eylül arasında hem ülkenin gerçek gündemini Türk milletine anlatmak hem de terörsüz Türkiye ambalajıyla Türk milletine dayatılmak istenen teröre teslimiyet sürecinin aslında ne demek olduğunu bütün açıklığıyla Türk milletine anlatmak, çaresiz olmadıklarını, umutsuz olmadıklarını söylemek için aynı anda bütün Türkiye'de milletvekillerimiz, genel başkan yardımcılarımız, genel idare kurulu üye, üyelerimiz, genel başkanımızın baş danışmanları, kurucularımız, velhasılı İyi Parti kurulduğu günden bugüne ne kadar teşkilatımız varsa illerimiz, ilçelerimiz Türk milletinin yanında onlara doğruyu anlatmak için sahaya çıktık. Bugün Kırşehir'deyiz. Dün Aksaray'daydık. Yanımda e, Aksaray Milletvekilimiz Sayın Turan Yaldır, e, Genel Başkan Başdanışmanımız e, Emekli Tuğgeneral Ali Demir, Genel Başkan Başdanışmanımız ve Genel İdare Kurulu üyemiz Hakan Ünser ve e, Kurucular Kurulu üyemiz e, Sayın Ramazan Kılıç var. E, Ramazan Başkanım ve Hakan Başkanım da Kırşehir'in öz evlatları. Aslında hepimiz Bozkır'ın evlatlarıyız. Hepimiz Anadolu'nun bağrından çıkmış insanlarız. Türk milleti için yüreğinde vatan sevdasından daha büyük bir sevda yoktur.